Matematik Kebapçısı'na hoş geldin arkadaşım. Bugün seninle trigonometrik özdeşlikler konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşım bu ifadeler çok önemli. Çok pratik kısa kurallar ama trigonometrinin olmazsa olmazları. İlk kuralımız şu arkadaşım. Diyor ki ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açının birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Yani arkadaşım ne dönüşüm varmış? Sinüslerle kosinüsler kendi arasında değişime uğruyormuş. Tanjant ve kotanjantlar mı kendi arasında değişime uğruyormuş? Tan ve kotlar kendi arasında değişime uğruyor. Yani arkadaşım mesela benim açım sinüs 50 ise arkadaşım sinüs 50 neye eşitmiş? Eşittir diyeceğim. Kosinüs, doğru mu? Sin kos dönüşümü yapacağım. Ve 50 değeri neyi toplarsam 90'a eşit olur? 40'ı. Demek ki bu ifade arkadaşım kosinüs 40'a eşitmiş. Bakalım kosinüs 27. Şimdi kosinüs varsa 90'a tamamlamak için arkadaşım ne yapmam lazım? Sinüsünü almam lazım bir kere. Sinüs ne olur? Hani alfa artı b 90'dı ya. 63. Demek kos 27 sin 63'e eşitmiş. Bakalım arkadaşım tan 85. Tan 85 ne olur? Ne demiştik? Tan kot dönüşümü mü olur? O zaman arkadaşım tan 85 ne olur? Kotanjant 5 mi yaptım? Bak yine kot 51 ne yapar arkadaşım? Kotsa tana dönüşür. 51 ise arkadaşım 39'a mı dönüştü? 51 39 daha ne yapar? 90 yapar. Şimdi gelelim sinüs 0'a. Bak şimdi arkadaşım değişen bir şey olmaz. Bu da 0 varsa o zaman cevap ne olur? Bu kosinüs 90 olur. Çünkü niye? 0 artı 90 ne? 90'a eşit. Bak kos 30 ne yapar? Kos 30 sinüs 60 yapar. Çünkü ne demiştik? Alfa artı beta'nın 90 olması lazım. Bak tan 45. 45 ile neyi toplarsam 90 yapar? 45'i. O zaman bak ne oldu? Demek ki burası kotanjant 45. Yani kot 45'miş. Şimdi diğerine bakalım. Kot 89. Yani arkadaşım hangi sayıyı toplarsam 90'a eşit olur? Tanjant 1'i mi? Demek ki neymiş? Kot 89 tanjant 1'e eşitmiş. Bak arkadaşım bir daha söylüyorum. İki açı birbirini 90'a tamamlıyorsa sinüsleri kosinüse dönüştürebilirim. Tabi kosinüsü sinüse dönüştürebilirim. Yine tan ve kotu kendi arasında açılarını 90'a tamamlayabilirim arkadaşım. Evet, gelelim bir diğer özelliğimiz arkadaşım. Sin kare alfa artı kos kare alfa 1'e eşittir. Ne demek yani bu? Mesela arkadaşım sin kare 10 artı kos kare 10 ne yapar? 1 yapar, doğru mu? Veya mesela sin kare 29 artı kos kare 29 ne yapar arkadaşım? Yine 1 mi yapar? Yani şu alfalar birbirine eşitse sin kare alfa artı kos kare alfa, sin ve koslar birbirine eşitse alfaları ne olur? Karelerin toplamları 1'e eşit olmuş olur arkadaşım. Şimdi arkadaşım buradan şöyle bir şey de bulunabilir bazı sorularda bize. Şimdi bak sin kare alfa artı cos kare alfa eşittir 1 ya. Ne yapayım? Bak cos kare alfayı karşıya atsam o zaman bak ne olur? Sin kare alfa eşittir 1 eksi cos kare alfa olur mu? Ve ne yapayım arkadaşım? Cos kalsın, sin'i karşıya atsam. O zaman bak sin'i karşıya atsam o zaman ne olur? Demek ki cos kare alfa eşittir 1 eksi sin kare alfa olur mu? Hani bazen sorularda bana direkt bunu isteyebilir arkadaşım. Bu da aklımızda bulunsun. Bana demiş ki kosinüs 60 bölü sin kare 40 bölü cos kare 40 eşittir ne olur? Bak şimdi arkadaşım şu alttaki ifade sin kare alfa artı cos kare alfa ya, 40 40 birbirine eşit ya. Direkt bu ifade ne olur? Direkt 1. Sildim, yerine 1 yazdım. O zaman bak ben biliyorum ki cos 60 sin 30'a eşit, o da 1 bölü 2. Hatırlamıyorsun ne yapacaksın arkadaşım hatırlamıyorsan? Hemen çiz üçgenini. Çiz şöyle üçgenini. Ne demiştik? 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı arkadaşım neydi? Kök 3'tü. O zaman 90'ın karşısı 2 miydi arkadaşım? Cos 60 neydi? Komşu bölü hipotenüs, yani 1 bölü 2 mi? O zaman diyeceğim ki 1 bölü 2 bölü 1'den cevabım 1 bölü 2 yaptı. Yani arkadaşım direkt bunu söyleyebilirim ben. Zaten sen de bir süre sonra soru çözdükçe direkt bunu söyler hale gelirsin arkadaşım. Söyleyemezsen hemen ne yap? Çiz üçgenini ve cevabını bul. Bakalım bir diğer soruya. Bana diyor ki kosinüs 40 x'e eşitmiş. İse diyor 1 eksi sin kare 40 bölü 2 tane kosinüs 40. Şimdi arkadaşım bak ben ne demiştim biraz önce burada? Kos kare alfa eşittir 1 eksi sin kare alfa mı? O zaman bak aslında ben şu ifade yerine ne yazabilirim? Direkt bu ifade aslında kos kare 40'a eşit mi? Bölü diyeyim 2 çarpı kosinüs 40. Bak burada ne yapıyorsun? Sadeleştireyim şöyle. Bunun karesiyle şu ifadenin biri gitse ne kaldı geriye eşittir? Kosinüs 40 bölü 2 mi kaldı? Zaten kosinüs 40 x'e eşit. O zaman cevap ne oldu? X bölü 2 mi yaptı arkadaşım? Kolay bir soru. Evet. Bir diğer özelliğimiz arkadaşım tan alfa çarpı kot alfa eşittir 1'miş. Bak bu da arkadaşım her zaman işimize yarar. Pratik bir şey. Bak yine ne? Burada çarpımlar olursa ve alfaya alfa olursa arkadaşım birbirine eşit mi oluyormuş? Bak buradan şunu çıkaralım mı arkadaşım? Her tarafı kot alfaya bölsem. Bak o zaman ne yapar? Tan alfa eşittir 1 bölü kotanjant alfa yapar mı? Veya ne olur arkadaşım? Kot alfa da eşittir 1 bölü tan alfa yapar mı? Hani bunlar ara sıra karşıma böyle çıkabilir. Direkt bunu düşünmem lazım aslında. Kot alfa buna eşit. Tan alfa da buna mı eşit arkadaşım? Şimdi gel bakalım ilk sorumuza. Demiş ki tan 78 çarpı kot 78 eksi tan 45. Şimdi arkadaşım bu ifade ne? Bak bu da alfa, bu da alfa. Tan kot. O zaman direkt bu ifadeye ben 1 diyebilir miyim? Burası git sildim 1. 1 eksi direkt 1. 1 eksi 1'den cevabım 0 olur. Yani arkadaşım tan 45'in 1 olduğunu ben direkt biliyorum. Sen bilmiyorsan üçgen çiz ve yerine yaz. Evet gelelim diğer soruma. Demiş ki 2 tane sin kare 37 artı 2 tane kos kare 37. Bak arkadaşım bu ifade ne olur? Alalım bunları ortak paranteze.
İki parantezinde burası ne yapar? Sin kare 37 artı kos kare 37 yaptı mı? Zaten bu ifade 1'e eşit. Hemen çiz bunu, direkt 1. O zaman bak ne oldu üst taraf? 2 kere 1'den üst taraf 2 çarpı 1'den 2 yaptı mı arkadaşım? Üst taraf 2. Şimdi gelelim alt tarafa. Bak arkadaşım dikkat. Tan 49 var. Tan 41 var. Ben ne yapayım buradan? Herhangi bir tanesi mesela tan 41 arkadaşım. Nasıl yazabilirim? Kotanjantlı bir şekilde. Hani 41 49 hem bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. Ne olur? 49 artı 41 90'a mı eşit? O zaman bak ben bunun yerine arkadaşım kotanjant 49 yazsam. Ne oldu? Aynı şey, değişen bir şey olmaz. Bunu yazabilirim. Bak hemen çat ne geldi buradan arkadaşım? Direkt tan 49 kot 49. Ne demiştik? Tan alfa çarpı kot alfa mı? O zaman bak bu ifade ne yapar arkadaşım? Şu ikisinin çarpımı da birbirine çarpımı da 1 yaptı mı? O zaman bak ne oldu alt tarafta? 1 yaptı. O zaman cevabım 2 bölü 1'den 2 mi yapar? Yani arkadaşım soruda dönüşümü sana vermez. Senden dönüştürmeni birkaç hamle yapmanı ister yani. Bu da böyle bilinsin. Devam edelim. Evet, bir diğer ifade arkadaşım tan alfa eşittir sin alfa bölü kos alfa veya diğer ismiyle kot alfa ne olur arkadaşım? Kos alfa bölü sin alfa. Yani tanjant eşittir sin bölü kos, kotanjant bak komşudan komşu aklında kalsın. Kot kot, kot kos. Komşudan arkadaşım ne olur? Kot alfa eşittir kos alfa bölü sin alfa. Bana neyi sormuş ilk sorumuzda? Demiş ki 1 artı tan alfa bölü 1 artı kot x nedir? Şimdi şöyle yapalım arkadaşım, bir yazalım yerlerine. Bak bu ifade ne olur? 1 artı sinüs x bölü kosinüs x bölü 1 artı kosinüs x bölü sinüs x mi arkadaşım? Hemen buraya işleyelim, ne olur? 1 kere kos çarparım burayı. Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x bölü diyeceğim, büyük bölü. Bak alt taraf ne olur arkadaşım? 1 kere sin x, sin x artı cos x ne yaptı? Sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x yaptım arkadaşım. Neydi benim ifadem? Birinciyi yani üst tarafı aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarpmaydı. Bak ne yapalım arkadaşım, yazalım hemen. Ne diyeceğim? Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x çarpı ikinciyi ters çevir, bak ne oldu? Sinüs x bölü sinüs x artı kosinüs x. Bak şimdi neyi gördüm hemen buradan? Bununla bu sadeleşti mi? Sadeleşti. Ne kaldı geriye? Eşittir sinüs x bölü kosinüs x kaldı mı? Kaldı. Bak arkadaşım şıklarda böyle bir şey görmezsin. Direkt bu ifade neye eşit? O da eşittir tanjant x'e. Yani şıklarda şunu görürsün, diğerini görmezsin. Aynı şey ama yine bana en son halini veriyor. Bakalım bir diğer soruya. Demiş ki 5 tane sin x eksi 3 tane kosinüs x bölü sin x artı kosinüs x. Bak sin sinler var, sin koslar var. Bana tan x'i mi sormuş? Eşittir 2 demiş. Bir çarpalım şöyle çarpma çarpım arkadaşım. Burada gizli bir tane birim var. Çarpalım çarpma çarpım ne olur?
2 kere sin x şöyle oldu mu? 2 parantezinde sinüs x artı kosinüs x eşittir. Bir kere şu ifade şöyle yapalım arkadaşım. 5 tane sinüs x eksi 3 tane kosinüs x mi? Düzenleyelim. Bak ne oldu? 2 tane sinüs x artı 2 tane kosinüs x. Ne yaptım arkadaşım? 2'yi içeri dağıttım şöyle. Çarpanları ayırmadan. Neye eşitmiş? 5 tane sinüs x eksi 3 tane kosinüs x mi? Şimdi arkadaşım ne yapalım? Sinleri bir tarafa, kosları bir tarafa atayım mı? Bak ne yapayım? Sinüsü şuraya atayım. Bunu da buraya atayım mı arkadaşım? O zaman bak ne oldu? 2 burada, 3 de karşıdan geldi. Ne oldu? 5 tane kosinüs x eşittir. 5 burada, 2 de buraya gel. Eksi diye gider. Ne olur arkadaşım burası? 3 tane sinüs x yapar mı? Demek ki 5 tane kosinüs x eşittir 3 tane sin x'miş. Şimdi arkadaşım tan x neydi buradan? Tan x eşittir sin x bölü cos x ya. O zaman bana sin bölü cos mu lazım? O zaman bak ne yapayım arkadaşım? Her tarafı önce 3'e bölsem sin yalnız kaldı ya, 3'e böldüm her tarafı. Bir de aynı anda kosinüs x'e bölsem. Yani aslında her tarafı 3 cos x'e böldüm arkadaşım. Bak ne oldu? Şunlar sadece cos'lar gitti. Burada arkadaşım 3'ler gitti. Bak geriye ne kaldı? 5 bölü 3 eşittir sin x bölü cos x ya. Bu aynı zamanda arkadaşım tan x'e eşit değil mi? Demek ki neymiş benim tan x ifadem? 5 bölü 3 yapıyormuş. Evet, güzel bir soru arkadaşım yine. Demiş ki 1 eksi sin kare 80 bölü sin 10 bölü 1 eksi cos kare 80 bölü kosinüs 10 mu? Şimdi arkadaşım ben burada neyi biliyorum? 1 eksi sin kare 80 neydi? Cos kare 80 mi? Bak bir de burada ne var? 1 eksi cos kare 80 ne yapar arkadaşım? Burası da sin kare 80 yaptı mı? Bir yazalım bak yerlere ne oldu? Cos kare 80. Şimdi arkadaşım bak burada cos 80 var, sinüs 10 var. Ben neyi biliyordum? Hatırlarsan alfa artı beta 90 ise arkadaşım ne oluyordu? Sinüs alfa kosinüs beta oluyor muydu? O zaman bak buradan o zaman sinüs 10 ne yapar? Sinüs 10 yerine ben kosinüs 80 diyebilirim. Bölü yazdım. Bölü dursun burada bir. Bak buradan arkadaşım ne var? Sin kare 80 bölü. Bak yine burada kosinüs 10 var ya. Bunun yerine yazalım arkadaşım. Bunun yerine kosinüs 10 yerine sinüs 80 yazsam. Bak ne yapar? Bunun karesiyle bunun bir tanesi gider. Ne kaldı buradan geriye? Kosinüs 80 mi kaldı? Bölü şöyle dursun. Buradan bak yine ne olur? Kare ile sin 80 gitse buradan arkadaşım sinüs 80 mi kaldı? Bak ne oldu? Kosinüs 80 bölü sinüs 80. Böyle yazsam neydi kosinüs bölü sinüs? Kotanjant 80 mi yapar bu da arkadaşım? Demek cevap neymiş? Kotanjant 80'miş. Yani arkadaşım gördüğün gibi bir tane soruda değil mi? 3 tane özdeşliği beraber kullanmış olduk böylece. Arkadaşım iki tane yeni tabir öğreneceğiz bu dersimizde. Birincisi sekant, diğeri kosekant. Sekant ne demek arkadaşım? Sekant demek 1 bölü kos demek. Yani karıştırma. Sekant 1 bölü kos, kosekant 1 bölü sin. Hani arkadaşım komşu komşu kokolar vardı ya. Burada ne var ama? Sekantsa kosinüs, kosekantsa sinüs. Yani tersi. Zaten 1 bölüler var arkadaşım ya.
Bu da arkadaşım bazen işimize yarayabiliyor. Bakalım ilk sorumuza. Demiş ki tan x bölü sin x artı cot x bölü cos x. Bak şimdi arkadaşım birbirinden bağımsız 4 tane ifade var. Ben ne yapayım? Ben tan x yerine şöyle yazayım mı? Sin x bölü kosinüs x diyeyim. En azından tan ve kotları sileyim ki sadece elimde sin ve cos kalsın. Bu da arkadaşım bak cot x'i silsem ne olur cot x? Bu da kosinüs x bölü sinüs x miydi? Ben size bunları diğer dersimden biliyordum. Şimdi bak yazalım yerlerine ne olur arkadaşım? Birinciyi aynen yaz. Sinüs x bölü kosinüs x ya. Çarpı ikinci sinüs x'i ters çevir ne olur arkadaşım? Ters çevirip çarparsam 1 bölü sinüs x yaptı mı? Artı diyeyim. Şimdi burayı yazalım. Bak ne olur birincisi? Kosinüs x bölü sinüs x mi? Şurada önce üst tarafı yazdım. Çarpı diyeceğim. 1 bölü kosinüs x. Şimdi arkadaşım sadeleştirelim. Bak sinler gitti. Ne kaldı buradan geriye? 1 bölü kosinüs x mi kaldı? Artı. Bak buradan nereye gitti buradan da? Koslar gitti mi? Ne kaldı geriye? 1 bölü sin x kaldı mı arkadaşım? Peki neydi 1 bölü kos? 1 bölü kos arkadaşım hatırlarsan sekant x'ti artı 1 bölü sin ne yapar? Bu da arkadaşım kosekant x mi olur? O zaman cevap neymiş? Sekant x artı kosekant x'e eşitmiş. Bakalım bak bir diğer ifade. Demiş ki 1 eksi sin kare x. Hemen arkadaşım bu ifade ne eşit? Direkt ben bunun yerine kosinüs kare x diyebilir miyim? Kos kare x. Çarpı demiş sekant x. Yazalım arkadaşım bunları yerlerine bir. Bak kos kare x diyeceğim. Kos kare x çarpı. Neydi benim sekantım? 1 bölü kosinüs x mi? Bölü arkadaşım kosinüs x. Bak ne yaptı buradan? Kosinüsle şunun karesi gitse üst taraftan ne kaldı? Kosinüs x kaldı. Altta da arkadaşım kosinüs x vardı. Bak yine bunlar sadeleşirse arkadaşım ne kaldı geriye? Sonucum koca bir tane 1 oldu mu şöyle? Bak yine klasik bir soru arkadaşım. Ne yapalım? Direkt işlem yapalım. 1 bölü kos arkadaşım hatırlarsan sekant x'ti. 1 bölü kosinüs x mi arkadaşım? Çarpı tanjant neydi? Sinüs x bölü kosinüs x mi? Çarpı diyeceğim. 1 eksi sinüs x eşittir neymiş? 1 bölü 4'e. Düzenleyelim arkadaşım. Bak üst taraf ne olur? Sinüs x parantezinde 1 eksi sin x bölü arkadaşım cos x çarpı cos x ne yapar? Cos kare x yaptı mı? Neye eşitmiş? 1 bölü 4'e. Şimdi arkadaşım ben neyi biliyorum? Sin kare x artı cos kare x eşittir 1 ise o zaman bak buradan cos kare x ne yapar? Ben bunun yerine 1 eksi arkadaşım sin kare x diyebilir miyim? Derim. O zaman bak düzenleyelim. Üst taraf neydi? Sinüs x parantezinde 1 eksi sinüs x bölü arkadaşım. Bak burada da iki kare farkı var mı? Ne olur 1 eksi sin kare x? 1 eksi sin x ile 1 artı arkadaşım sin x yapar mı? O da ne eşitmiş? 1 bölü 4'e. Bak ne oldu? Gördün mü sadeleştirmeyi? Hemen çat çat sadeleştir. Geriye ne kaldı? Sinüs x bölü 1 artı sinüs x neymiş? 1 bölü 4.
Çarpalım çapraz çarpım. Bak çarparsam ne olur arkadaşım? 4 tane sinüs x eşittir. 4 tane sinüs x eşittir. 1 artı sinüs x mi? Sinüs x'i karşıya atarsam 3 tane sin x neymiş arkadaşım? 1'e. O zaman dolayısıyla bak buradan ne geldi? Sin x eşittir 1 bölü 3 mü oldu? Peki soru bana neyi sormuş? Kosekantı. Arkadaşım neydi kosekant? Kosekant eşittir 1 bölü sin değil mi? O zaman bak o da ne olur arkadaşım? 1 bölü 1 bölü 3'ten cevap ne oldu? 3 oldu. Yani Edirne seçeneği olmuş oldu. Arkadaşım bugün seninle bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Anlamadığın bir kısım varsa yorum kısmında bunları bana bildirebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.